Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bu aracımız BMW F10. Bu aracımızda ambiyans aydınlatması yapmıştık daha önce. Ambiyans aydınlatmalarımızı yakıyoruz. Görüyorsunuz bu şekilde ambiyans aydınlatmalarımız. Ve bir de bu aracımızda ekstra olarak Android işletim sistemine sahip bir cihaz taktık. Tam joystickle tam uyumlu. Bunda standartlardan diğerlerinden farklı olmasındaki sebep şu: bu aracımıza bir kamera sistemi de yaptık. Ön kamera sistemi. Ön kamera sistemimizde çalışması mantığı şöyle. Diğerleri gibi AV'den veya şeyden açma değil de vitesten otomatik olarak vitesi geriye taktığımız zaman arka kameramızı aktif olarak görüyoruz. Bakın bu şekilde direksiyon yönlendirmemiz. Vitesimizi D'ye aldığımız zaman da ön tarafı görüyoruz. Bakın onda da aynı şekilde yönlendirme çubuklarımız aktif halde çalışıyor. Park sensörleri belirli bir süre sonra da araç normal haline geçiyor. Yani orijinal sistemlerde olduğu gibi, orijinal kamera sistemlerinde olduğu gibi. Vitesimizi geriye takıyoruz. Arka kameramızı görüyoruz. D'ye taktığımız zaman da ön kameramızı görüyoruz. Bakın bu şekilde. F'ye aldığımız zaman veya normale devam ettiğimiz zaman bir müddet sonra aracımızdaki kamera sistemimiz normale ve menümüze dönüş yapıyor. Evet arkadaşlar, Car Sound ambiyans farkıyla böyle şeyleri de sizlerle paylaşmaktan gurur duyuyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Car Sound Ambiyans'ta kalın.